Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelim çok güzel. Dilerseniz modelimize başlayalım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Dilerseniz modelimize birlikte başlayalım. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Modelimizin devamını yapalım. Bir örümcek kapattım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. Üçlü bir trabzan yaptım. İki zincir çektim. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane trabzan doldurdum. Yanındaki kutuya battım, kapattım. Bir zincir çektim. 1 2 3, yanındaki kutuya battım, kapattım. 1 2 3, yanındaki kutuya battım, kapattım. 1 2 3, 1 2 3. Bu şekilde 4 tane tığ battı yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 zincir çektim. Çeviriyorum. 1 2 tığ battı bıraktım. Üçüncüye battım, kapattım. Çevirdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane sık iğne doldurdum zincirin yarısını. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Yine aynı yere battım, kapattım. 2 sık iğne, 3 4 5 6 7 8 9 tane sık iğne tamamladım. Dibine battım.
Bir zincir çektim. 2, 3 yanındaki kutuya battım, kapattım. Bir zincir çektim. Yine bir örümcek kapattım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. Üçlü bir trabzan, 1 2 zincir, 1 2 3 4 5 6 7 8 trabzan doldurdum. Yine yanındaki kutuya battım, kapattım. İlk sıramızı tamamladım hanımlar. Diğer ipimi aldım. İpimi kapattım. Yuvaya battım, kapattım. Başlangıç ipini arada kaybediyorum. Bir trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan, 4 trabzan, 5. Bir sık iğne battım. Yine 1 2 3 4 5. Yine bir sık iğne battım. 1 2 3 4 5. Yine dibine bir sık iğne battım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Diğer ipime geçtim. İpimi kapattım. Çiçeğimi ters çeviriyorum.
Yuvaya battım. Kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, 8 zincir çektim. Araya batıyorum bu şekilde kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8, yine araya battım, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8, son dibine battım, kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Zincire bir sık iğne battım. 1 trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan. Yine bir sık iğne, 1 trabzan, 2 3, yine bir sık iğne, 1 2 3, yine bir sık iğne. Bu şekilde 3 tane yaprak yaptık. Yanındakine geçtim, bir sık iğne battım. 1 2 3, bir sık iğne, 1 2 3, yine bir sık iğne, 1 2 3, aynı yere bir sık iğne battım, bir diğerine geçtim. Bir trabzan, 2 3, bir sık iğne, 1 2 3, yine bir sık iğne, 1 2 3, sonuncuyu batıyorum. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, modelimizin bitmiş son hali çok güzel, muhteşem bir model oldu. Çok da beğenilen bir model. Dilerseniz bu modeli kaçırmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.